Pastaneler vazgeçilmezlerimizdendir. İşte hem göz zevkimiz hem damak tadımız için o renk cümbüşünü bize sunan çok güzel bir yere gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Gaziantep Şehit Kamil'den sektörün en iyisi farklı bir lezzet durağındayız. Mervem Pasta Evi'nden sesleniyoruz sizlere. Yanımızda firmamızın sahibi hanımefendi Nesrin Özusta bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Nesrin Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi siz hayal edin, biz yapalım demişsiniz. Ve anneyle değmiş gibi burada çok güzel ürünleri Gaziantep halkıyla buluşturmuşsunuz. Öncelikle emeğinize sağlık diyelim. Şimdi çok kısa sizi bir tanıtalım önce ekranları başındaki izleyicilerimize, sonra hizmetlerinizi konuşalım. Nesrin Özusta kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Ben Nesrin Özusta, Gaziantep'liyim.
Evet.
Bu işe evde başladım. Severek yaptığım işti. Evde sipariş üzerine yapıyordum. Daha sonra böyle bir butik pasta evi açmayı düşündüm. Herkesin
Sevdiği o güzel evlerindeki lezzetli konuları burada konuklarla buluşturdunuz.
evet, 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 katkı maddesi kullanmadan her şeyi bir de anneyle değmiş gibi yapıp insanlara sunmak istedim.
Evet. Gayet güzel. Peki şimdi 5 yıllık süreç nasıl geçti sizin için? Memnun musunuz? Bölge insanı sizi nasıl karşıladı bu doğrultuda?
Evet, herkes beni destekliyor. Herkes benim arkamda olduğunu söylüyorlar. Ben de daha çok evet, daha iyi çalışmaya devam ediyorum.
Bir şevkle, bir aşkla gayret ediyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Evet, peki. Şimdi butik işletmeniz sabah kaçta açılıyor, akşam kaçta kapanıyor? Siz bir de herhalde anladığım kadar özel sadece siparişlerle bu ürünleri çıkarıyorsunuz.
Evet, kişiye özel yapıyorum her şeyi.
Evet.
Sabah 8.30, akşam 6 arası mesaimiz burada başlamaktadır.
Mesainiz? Evet, peki. Şimdi hijyen kuralları önemli. Siz burada bir de güzel bir şeffaf mutfak yapmışsınız. Neydi burada amacınız?
Burada açık mutfak konseptimi kullandım. Herkesin gelip görüp temizliğimi ve de yapılış şeklini görerekten, izleyerekten ve yaptığım şeyi görerekten içesine alsın diyerekten yapıyorum.
İzlemesi gerekiyor. Evet, şeffaf bir mutfağımız var.
Evet. Hı hı.
Peki. Şimdi pasta grubuyla yemek grubunda iki çeşit hizmet sunuyorsunuz.
Evet.
Önce biraz pastalardan bahsedelim. Hep sipariş usulü dediniz. Günlük bir şey yapmıyoruz dediniz. Neler çıkartıyorsunuz?
Günlük olaraktan kuru pastaları daha çok günlük olaraktan çıkartıyoruz.
Evet.
Şeker hamurlu pastalar, kurabiyeler, nikah kurabiyeleri, düğün nişan kurabiyeleri yapıyoruz. Pastaları yapıyoruz. Siparişe özel içli köfteler, mantılar, yuvarlamalar, börek çorbaları, dolmalar, sarmalar, böyle Yemek türün çeşitlerini de yapıyorum.
Evet. Çeşidi de var sizde. Konserve çalışmalarınız da var.
Evet, konserve olaraktan da domates konservesi olsun, melemenlik olsun, yeşil fasulye konservesi, isteğe göre her şeyi yapıp verebiliyorum.
Evet. Kısacası yine hemen oraya bir parantez açalım. Siz diyorsunuz ki siparişler geliyor.
Evet, evet,
Biz ona göre çalışıyoruz, ona göre çıkartıyoruz diyorsunuz ürünleri.
evet.
Peki tabii şimdi kullandığınız malzeme de kaliteli malzeme. Unumuz, yağımız değil mi?
Evet, her zaman için birinci sınıf olan kaliteli ürünler kullanırım.
Gayet güzel. Peki şimdi özel siparişler demişken hemen orayı parantezi şöyle genişletelim. Ne yapıyorlar size? Nasıl ulaşıyorlar? Sosyal medyadan mı, telefonla mı ya da özel resimlerle mi geliyorlar? Nasıl bir yol izliyorsunuz konuklarınızla?
Telefonla dolaşıyorlar, sosyal medyadan dolaşıyorlar, siparişleri oradan da alıyorum. Ayrıyeten ellerinde resimleri getirip bundan da yapabilir misiniz dediklerinde onları da yapıyorum.
Evet, kendi sosyal medyanızda da örnek çalışmalar var. Onları da gösteriyorsunuz.
Evet, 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 onları da gösteriyorum. Fikir, onlar hayal ediyorlar, biz de yapıyoruz.
Siz de yapıyorsunuz. Peki, özel siparişler alıyorsunuz. Düğün, nişan, değil mi?
Evet, hı hı.
Böyle doğum günleri.
Evet yapıyoruz, evet yapıyorum.
Evet, gayet güzel. Peki sektörle ilgili bu butik işletmede 5 yıldır iyi gidiyorsunuz. Bölge insanı sizi destekledi, tercih etti.
Evet, evet.
Hedeflerinizde neler var?
Daha büyümek, daha büyük yerler açmak istiyorum.
Evet. Şubeleşmek gibi planlarınız var.
Evet, evet var.
İnşallah.
Yavaş yavaş kendimi geliştirerekten yapıyorum.
Tabii şu anda her şey bir anda olmuyor.
Evet, evet,
Adımları sağlam atmak gerekiyor.
evet doğru.
Siz de buna dikkat ediyorsunuz. İnşallah hedefinize de ulaşırsınız.
İnşallah, inşallah.
Şimdi siz tek misiniz? Sizin yardımcınız var mı?
Kızımla beraber yapıyorum.
Evet, hanımefendi size yardımcı oluyor burada.
Evet, bir tane kızım var.
Evet.
Onunla beraber yapıyorum.
Peki Allah size kolaylık versin diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Özel satış anlamında objeler de var mı sizde? Aranjmanlar, çeşitli kutular, böyle şeyler de var mı?
Çok fazla getirmiyorum. Öyle şeyleri satan yerler var.
Evet.
Kendim onlardan alıp getiriyorlar. Onun içine düzüyorum.
Onlardan alıp siz o süslemeyi içine doldurup teslim ediyorsunuz.
Evet. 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 Hı hı.
Peki kendiniz de sipariş veren yerlere, adreslere götürebiliyor musunuz? Öyle bir çalışmanız var mı?
Hayır, o sipariş götürmüyorum.
Buradan alıyorlar. Direkt buradan.
Gelip buradan alıyorlar.
Peki burası neresi Gaziantep'in?
Emek Mahallesi, Süheyla Tahoğlu Sokak, Yeşim Apartmanı 6, Mervem Pasta Evi.
Hemen altındayız.
Evet.
Evet, peki. Herkesi de buraya, sizi tanınmayan herkesi buraya davet edelim.
Evet, inşallah.
Gelsinler, sizinle tanışıp şu güzel lezzetlerinize, ürünlerinize bakıp faydalansınlar diyelim.
İnşallah.
Peki başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler.
Kızınızla birlikte, ailenizle başarılar diliyorum ben sizlere. İnşallah hayal ettiğiniz hedeflerinize ulaşırsınız.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Sizinle farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyiciler, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Gaziantep Şehit Kamil'den, Mervem Pasta Evi'nden firmamızın sahibi hanımefendi Nesrin Özusta'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.